İyi pazarlar. Evet, biraz toplanın diye ne yaptım? Bekledim. Ve şimdi sarkaçla beraber harika bir çalışma yapacağız. Toplumdan aldığımız, anne babadan aldığımız, parayla ilgili işimize yaramayan kalıpları göndereceğiz. Haydi bakalım toplanın. Birçok sarkaç eğitimi var. Benim verdiğim sarkaç eğitimi Jean Adrienne hanımefendiye ait. Kendisi Amerikalı bir psikiyatrist, yetmiş beş yaşlarında ve uzun yıllar kendisine gelen danışanların ihtiyaç duyduğu tüm maddeleri sarkaçla birleştirip böyle güzel bir beş sayfalık protokol oluşturmuş. Ve benim eğitimimde yirmi Şubat Perşembe akşamı Türkiye saatiyle on dokuz yarım arası. Ve o kadar kolay ve etkin bir çalışma ki tek gecelik e, bu eğitimden sonra uluslararası geçerli sertifikanızı alıp hemen uygulayıcı olup kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza yapabilir hale geliyorsunuz. Evet ve bu eğitimde tabii ki sarkaça ait temel bilgilerin üzerinden de geçiyoruz. Nasıl saklanır, nasıl kodlanır, nasıl arınmalar yapılır, nasıl yüklemeler yapılır gibi. Şimdi lütfen benim arkamdan söylediğim cümlelere, söylediğim cümleleri benim arkamdan tekrarlayın. Tabii ki eklemeler ve de çıkarımlar yapabilirsiniz. Sarkaç çok eski ve kadim bir yöntemdir. Anadolu'da kadınlar çok kullanmıştır ve tüm e, medeniyetler ta Mısır'a kadar e, giden dönemlerde mağaralarda yine çizimlere rastlanmıştır. İnsanlar e, dowsing arama yöntemiyle değerli kıymet ve metalleri, suyu bu titreşimle aramaya çalışmışlardır. Ve şimdi birazcık toplandığımıza göre evet çalışmamıza başlıyoruz. Eklemeler ve çıkarmalar her zaman yapabilirsiniz. Şöyle başlıyoruz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım ve sevgili sarkacım. Toplumdan aldım, anne ve babadan aldım, çocukluğumdan aldım, komşudan aldım. Parayla ilgili tüm olumsuz bakış açılarını, artık işime yaramayan, para aslanın ağzındadır. Para kazanmak zordur. Para kazananlar, çok para kazananlar e, kötüdür. Para geldiği gibi gider. Değil mi? Bakalım başka ne kalıplar var? Yazın bakalım. Değil mi? Hepimizin muhakkak duyduğu para haramsız olmaz. Çok para haramsız olmaz.
Evet, borç yiğidin kamçısıdır gibi artık işimize yaramayan tüm olumsuz bakış açılarını ve yapmış olduğumuz tüm anlaşmaları, sözleşmeleri, yeminleri, antları hemen şimdi para kirlidir, para tren ben durak gibi tüm göze gelirim, nazar değer eğer çok para kazanırsam, azıcık aşım, kaygısız başım, değil mi? Parayı, paramın bereketi yok, kazanıyorum ama geldiği gibi gidiyor gibi, parayla saadet olmaz, değil mi? Ne kadar güzel şeyler söylüyorsunuz. Evet, işte tüm bunları, para bugün, param olursa evlilik bozulur. Evet, bütün bu olumsuz inançlarımızı ve işimize yaramayan bu bakış açılarını hemen şimdi şu anda iptal ediyoruz, etkisizleştiriyoruz ve arındırıyoruz. Para mutluluk getirmez. Evet, sarkaçımız hala arındırıyor zaten. Param olmazsa arkadaşlarım olmaz. Para elimizin kiridir. Evet, ve bütün bunları, en önemlisi huzur, sağlık, çok para bozar insanı. Evet, tüm bu işimize yaramayan kalıpları ne yapıyoruz? Hemen şimdi iptal ediyoruz. Etkisizleştiriyoruz ve gönderiyoruz. Parayı kim kaybetti de ben bulayım. Evet, param olmazsa mutlu olurum. Para parayı çeker. Çok para kibirdir, şahanesiniz. Para kazanmam yasaktır. Evet, bütün bu olumsuz bakış açılarını hemen anda iptal ettik ve etkisizleştirdik. Yoksulluk erdemdir. Her şey para değildir. Evet, arındırıyoruz. Teşekkür ederiz. Para zor kazanılır, değil mi? Evet, bu da çok var. Çok para haramsız olmaz. Çok değil, huzurlu olacağım kadarı yeter. Evet, tüm negatifleri şu an iptal ediyoruz. Aklınıza gelenler varsa yazın. Para kim, ben kim? Hepsini etkisizleştiriyoruz canlar şu anda bilinçaltımızda. Evet, muhteşemsiniz ve bunu yaparken gözlerinizden yaş gelebilir, esneyebilirsiniz, aksırabilirsiniz, hıçkırabilirsiniz. Ekmek aslanın ağzında değil mi? Evet. Kimse parayla mutlu olmamıştır. Evet, hepsini iptal ediyoruz. Tüm bu işimize yaramayan negatif bakış açılarını, para gözün kör olsun. Bak, bu da hiç duymamıştım, güzelmiş. Parayı veren düdüğü çalar, şahanesiniz.
Evet, bütün bunlar şu anda alanımızdan gidiyor. Evet, gözlerden yaş, kalpte çarpıntı. Bunların hepsi olabilir. Evet, esnemeler ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. Çalışmadan, yorulmadan para gelmez. Evet, hepsi iptal oluyor. Param yok. İstediklerimi alamıyorum. Tüm bu bakış açı, para aslanın midesinde. Evet, bu da, bu da var, doğru. Evet, hepsini şu anda iptal ettik. Para insanı satın alır. Evet, para konusundaki tüm negatif düşüncelerimizi dönüştürüyoruz. Para gelirse huzurum bozulur. Varlığı dert, yokluğu yara. Evet, tüm olumsuzluklar, satılık olmamak için parayı reddediyorum. Evet, hepsini şu anda iptal ediyoruz canlar. Ben para kazanamam. Evet, harikasınız. Ancak param olursa değerliyim. Hepsini iptal ediyoruz canlar. Esnemeler, gözyaşları, kalpte çarpıntı, sıcaklık, soğukluk, hepsi bu çalışmaya ne kadar çok ihtiyacınız olduğunu gösteriyor. Evet, muhteşem bir arınma yaptık. Şimdi ne yapacağız? Bir alanımızda bütün bu olumsuzluklar çıktığı için bir boşluk oluştu ve evren boşluk sevmez. Şimdi o zaman yükleme zamanı. Şimdi de ne yapacağız? Parayla ilgili alanımıza güzellikleri yükleyeceğiz. Lütfen benim arkamdan tekrarlayın. Eklemeler, çıkarmalar her zaman yapabilirsiniz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, az önce parayla ilgili boşalttığımız tüm yerlere, şimdi de parayla ilgili aklınıza gelen güzel şeyleri yazın canlar. Ben de onları alanımıza yüklüyorum şimdi. Para kazanmak kolaydır. Ben bir para mıknatısıyım. Muhteşem, bunu çok seviyorum. Her istediğimizi almak kolaydır. Bol bol param var. Para kolay kazanılır. Şahanesiniz canlar. Ev, araba, yazlık almak kolaydır. Para bana kolaylıkla ve sağlıkla geliyor. Para bana akıyor. Para beni sever. Muhteşemsiniz. Para bana her yerden, her türlü hayırlı kaynaktan kolaylıkla gelir. Para dosttur. Muhteşemsiniz. Bol müşterim olması güzeldir. Ben bir para mıknatısıyım. Para bana oluk oluk okuyor, akıyor. Şahanesiniz.
Az kazanıp, e, az çalışıp çok para kazanırım. Muhteşem. Ben varlıklıyım. Finansal özgürlüğüm var. Para bana gani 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 gelir. Evet, parayla ilgili. Para beklediğim ve beklemediğim her türlü hayırlı kaynaktan oluk oluk akıyor. Hep bereketliyim. Parayı seviyorum. Evet. Yaptığım her türlü yatırım çok kazandırdı. Hesabıma çil çil altınlar, eurolar, dolarlar, milyarlarca T L yattı. Alacaklarım geldi. Evet. Gani gani parayı hayatıma çekiyorum. Alemin ilk milyarderiyim. Evet, bunu çok seviyorum. Param beş katına çıktı. <laughs> İstediğim evi kolaylıkla alıyorum. Harcadıkça param daha da çok katlanarak artıyor. Müşterilerim, danışanlarım katlanarak artıyor. Harcadığım her para bana katlanarak geri dönüyor. Para mutluluk getirir. Parayı seviyorum. Her daim kolay, helal ve neşeyle paralar geldi. Evet, bütün bunları alanımıza kolaylıkla, neşeyle, huzurla çekiyoruz ve yüklüyoruz canlar. Gelirim üç katı arttı. Parayla huzurlu ve neşeli, şahane bir hayat yaşıyorum. Hakkımı kolaylıkla adil olarak alıyorum, izin veriyorum. Param geldi çok şükür. Evet, muhteşem. Cüzdanım, banka hesaplarım doldu taştı. Ev, araba, para, huzur geldi. Evet, şimdi bunu da çok seviyorum ben. E, az çalışıp çok kazanıyorum. Ne istersem istediklerimi alırım. Aylık gelirim, yıllık gelirim arttı. Helal para geldi. Zengin ve servet sahibiyim. Evet, bütün bunları ultra zenginim. Bu da çok güzelmiş. Ve bütün bunlar yaşam alanımıza, evimize, işimize, hücrelerimize, organlarımıza. Parama Halil İbrahim bereketi geldi. Bak bu da çok güzelmiş. Evet ve bütün bunları alanımıza yüklü. Ben parayı hak ediyorum. Evet ve yine yazlığımda keyifle yaşıyorum. Şahanesiniz. Aylık gelirim arttı. Zengin ve varlık sahibiyim. Kartımda istediğim kadar param var. Evet, işimde yükseldim, maaşım yükseldi. Oh, şahanesiniz. Maddi ve manevi zenginlik içindeyim. Yıllık gelirimiz aylık gelirimiz oldu. Bak bu da çok güzelmiş.
Ve istediğim her türlü yardımı yapacak kadar param var. Param harcadıkça çoğalır. Parayı hak ediyorum. Harikasınız. Ve bütün bunları alanımıza keyifle, zevkle, heyecanla, huzurla yüklüyoruz. Paralar benim peşimde. <laughs> Ama bu da çok güzelmiş. Paralarımı Hızır İlyas eli değdi. Çok güzel. Ben parayı, para beni seviyor. Deniz kenarındaki hayalimdeki villayı aldım. Sultan Süleyman zenginliğine sahip. Bak bunu hiç duymamıştım. Dubleks evimde mutluyum. Evet, geleceğimde şahane bir hayat yaşıyorum. Çok param var. Evet. <laughs> Parayı seviyorum. Aşkımız bir ömür boyu sürecek. Bak bu da çok güzelmiş. <laughs> Çok tatlısınız. Para bana hizmet ediyor. Evet. Ve bereketiyle hizmet ediyor. Şifa ile kabul ediyorum. Harikasınız. Parayla dünyayı geziyorum. Müthiş. Evet. Para kazanmak için cesurum. Özgürce ve neşeyle paramı harcıyorum. Para bana koşarak, coşarak, <laughs> katlanarak gelir. Para bana aşık. Bak bu da çok güzelmiş. Barınak açacak kadar çok param var. Nefis. Evim, arabam, bol param oldu. Hızır elini verdi. Çok güzel. Evet ve bütün bunlar alanımıza yükleniyor canlar. Yine esneme, hapşırma, sıcaklık ya da soğukluk hissetme çok normal. Çünkü bir yükleme yapıyoruz. Ve müthişiz. İşte sarkaç bu kadar etkili, bu kadar hızlı alanımıza her konuda çalışma yapabiliriz. Ve yirmi Şubat Perşembe akşamı Türkiye saatiyle on dokuz yarım arası sizler de bu eğitime katılabilir. beş sayfalık protokoldeki muhteşem konuları ilişkilerle, atalarla, toplumla, geçmiş yaşamlarla, nazarla, e, otoyollarla, toplantılarla ilgili her türlü maddeyi öğrenebilir. Uygulamayı tek tek yapıyoruz. Kendi alanımızda önce uygulamayı yapıp ondan sonra da sertifika almaya hak kazanıyorsunuz ve uygulayıcı oluyorsunuz. Siz de detaylı bilgi almak ve kayıt olmak için sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekize lütfen WhatsApp mesaj atın. Bu güzel eğitime katılmak için ve eski ücretle son kez canlar, Türkiye ücreti güncelleniyor. Eski ücretle son kez bu fırsatı yakalayın. Daha fazla bilgi için <clears throat> sıfır beş yüz otuz altı <clears throat> yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj lütfen. Öpüyorum.